Bir patlamış Kenan mi?
Üstünde yapaydınız.
Ben bir olsun selamem.
Bir daha kim uğraşacak? Sen ne yapıyorsun Kenan mi?
Vallahi ben de dolaşıyorum.
Ya Adem abi.
Şimdi kim sökecek bu şey?
Adem sen, sen gel abi yandan tut, ben arkadan iterim.
Kim sökecek? Biz sökeceğiz şimdi.
Şey mi onun levyeyle biraz zor çekeriz. Büyük levye olacak. Şambeli yırtmıyor siz.
Şambriyede yırtılırsa yırtıldı artık.
Ha, çamura soktunuz lastiği.
Her taraf çamur, bir şey olmaz.
Ha.
Ben korkuyorum davranma.
Hem de bak Yusuf nerede tiken şeyi var. Şeyi, şeyi gibi. Ya kalın lastik ya tiken batmaz.
Yeter abi.
Yo, bununki çok zayıf herhalde Kenan mi?
He.
Dünden beri havası çok inmemiş.
Hani küçücük bir şey.
O zaman tiken de batabilir he. İyi de tiken var.
Bu tarafa dön.
Neyse yatır yatır. Yatır.
Kapıyı kapatmam lazım.
Kapat kapıyı aynen.
Saat kaç? Ben de üstüne çıkayım dur.
Dur. Bakın. Tıraştık şimdi.
Dururum zaten. Bunu üstünde durayım ki daha ağırlık olsun. elli kilo adamın ne ağırlığıysa. Tamam oğlum, ayaklarımı öpme. Kalk.
Ya İnternetten aç bakın videosu nasılmış. Lastik nasıl sökülür diye bir video aç. Biz de bunu paylaşırken lastik nasıl sökülmez diye paylaşırız.
Lastik nasıl sökülmez, evet. Geberecek ama. Bunun tekeri yok. Ani öyle budur ki açar diye.
Koyalım.
Evet arkadaşlar, tekeri söktüm. <laughs>
Ben olmadan iki tane delikanlı bir şey yapamayım.
Onu biz gevşettik, sen de söktün.
Ee,
He. Daha açılmamış.
bu tarafını da gevşetmiştin mi?
O tarafını da gevşetmiştim.
Hı.
Vallahi videoda var. Allah'tan videoya çektik.
Hı. Çektiği zaman bir tane açamadı. Şimdi burada neresi?
Yeri kurudu bu.
Kuruyacak zaten.
Ne oldu kaldır.
Usta.
Ne var abi ağzına bıraktın ya?
<laughs> Sen geliyorsun ağzıma.
Manyak gideceğim bir şey ha.
<laughs> Allah Allah.
Bana ver.
Gel şunun içine koy tamam bak şeyin içinden de bu çıktı hadi. Heh. Dur göstereyim.
Ne lan? Ne?
Sana sormalı ne olduğunu.
Şırınga iğnesi.
Bu nasıl girmiş içine abi?
Girer. Şu taraflardan bir yerden çıktı. Tek de buldum Adem.
Tak yerine. Abi, abi kırmızı bir tak yerine.
Ee, kurusun ya. Avriye as Adem. Kurusun içinde pasmas tutmasın. Değil mi?
Tamam işin başına geç.
Ne işin başı? O benim işim mi?
Demedim ben sana.
Yok ya. Nereden yem götüreceğim?
Çek.
Para? Aha.
Balonun benim.
<laughs> Kırmayı yedi. Bas kırmayı gitsin.
Yem getir yem yem. Ben iki çeşit yem kullanıyorum. Ben ne kafa yersin.
Kullan madem.
Bak. Biri çevrek biri Bayramoğlu Dramik. Kalite.
Neyse ben kapatıyorum videoyu.
Kalitenin tek adresi.
Ee.
Çalışmış gibi gözüküyor. Videodan önce bizi çalıştırdı.
Ne yapacak adamın yaptığı işlemi geçirmiş.
Tekeri çift patlattı. Arada da durdu. Demek ki balyozlara da vurdu ha. Teker patlatmış abi tamam ondan sonra üstüne su satıyor.
Tamam tak abi tak tak.
Nasıl becerdim bunu nasıl?
Tak bakayım Adem.
Nasıl şırınıyor lan? Bak kan alma yollarını göstereceğim gel.
Adem. Tak, işimiz var.
Emecek yap. Ya ne işin var be?
İşimiz var. Ben iş adamıyım. Geç hadi.
Hadi tamamdır.
Tamam gir diyor ya. Saat kaç ki?
Ya saat dört.
Tamam. Var da tak şunu.
Aha.
Tak işte.
Çantası nerede?
Ben mi takacağım?
Koca hazırlık ne? Ya yanar yanar.
Burada temizlenecek.
İçinde bir şey var mı?
İçinde sanmıyorum ya. Temizdi, ben içine baktım öyle.
Oraya bakmadın mı?
İçinde yama var.
Bura lastik ne?
Lastiğin içinde yama var.
Evet. Orayı kaldır abi Mustafa. Şu kaldırma az bir şey bırak. Az bir şey bırak.
Kaldı dedi ben ne yapayım?
Ha bunun şeyini versene.
Ha cümleydi.
Şimdi oralar bas.
Basar.
Tut la. Ben siz de bir işi yapın zaten.
İçine girecek.
Girecek de bir havası gitsin.
Abi kumaş mı diyorsun?
<laughs>
Kumaş düştü he. Kaldır şimdi burayı.
Ver onu.
Ben mi kaldırırım, sen mi takacaksın?
Ver onu.
<laughs>
Çek. Biraz kaldırın.
Üç tane kaldıramam mı?
Biraz oraya kaldırın.
He bak kaldırmadığınızdan olmuyor ibne.
Şeyleri kutlatma. Koy. Tam içine geç.
Ne ne oldu?
Lastikçi dükkanı açacakmış bizim Adem.
Adem mi açacak?
Hmm.
Adem.
Ha, ben
Bana lastik sökemiler.
Bak sen ondan nereye bakıyorsun?
önce kaç kere lastik yaptık da.
<laughs> Elini orada. He.
Aha.
Buradan izle. Tamam.
Kaçtı.
Tamam oldu.
Getir hemen contalayım bunları.
Çöktü mü?
Hepsi içine girdi ya bak.
Bak. Hemen le bir
Ya şundan çek, şundan yap ya.
Ha ha ha. Ha.
Bir tane inan olmaz. İki tane olacak.
Sen bir tanesini getir.
Bir, bu levyeleri de bir kere levyeleri de bir kere şey et.
Bekle.
Evet.
Hmm.
Yağla.
Yağla.
Ne yağlaması? Kaç kere ben yağladım.
Tamam, tut hocam onu.
Tut oradan.
Tut orada tut. Valla çabuk çok çıktı abi. Kimse görmedi.
İçinde hiç bakma. Çok basma onu.
Al, baba Adem de buradan yapsın. Sıkıştı oraya Adem yap.
Olmaz o. Olmaz o.
Bak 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 herif ya.
Geçer öyle de.
Adem biz o şeyi açamadık ya tekeri. Mintak dökecektik mintak. Bak sulandırmış mintağı. Onunla açmış.
Tamam şimdi mintak yatıracak. Çuk çuk çuk.
Bak şimdi bak işte işin işin ilmini bize söylemedi hemen mintağa koştu bak görüyor musun?
Vakit malları.
Mal böyleler.
Malları yedirecek daha.
Tamam onun da videosunu çekeriz.
Ha yok adamda bir tane hacet var abi. Bir tane arkasında bir şey var abi. Buraya çat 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 diye çat. Bir tane bir tane gerek yok. Efendimiz Ego.
Sen de yapsana oradan.
Onlar girecek. Şey içeri bas.
Ne içeri bas?
Nereye bas.
Neresi bu?
Basınca daha yürüyor bak. Bak.
Ya basınca daha iyi olur ya. O bırak yakasını.
Bak sen. Hadi. Niye girmedi?
Ya biraz olarak.
<laughs> Ne oldu?
Ne ettin? Kaldır.
Hemen bir şeyler biliyor ya, hemen bir şeyler.
Havasını vur. Neyi kaldırsın? Havasını vursun.
Orası sıkıştı.
Eee?
Kaldırsın mı havasını mı vursun?
Abi şey, lan ne çıkar sanki çıkart diyor.
Çıktı lan hemen.
Açıldı ya.
Hemen çıkar mı lan bu?
Havayı getir hadi, maçta havayı getir.
Hemen havayı getir.
Ha geç hadi.
Havayı getir.
Geç.
Video çekerek elinde işte kablolarla video gelirsin.
Abi düşür, abi şeyden abi şeyden düşürdüm ben getiriyorum.
Ne?
Sana video öyle çekilmez.
Ya Adem.
Abi şeyden düşürdüm.
Ama bu teker içine şambiyon durmuş lan.
Kaldır şunu, şu altındakini alacağız.
Korkuyorum bu hava içinden ya. Ne var oğlum ya? Bu nasıl becerdin?
Ya bu teker de patladı. Teker.
Başka bitsin ya abi.
İşimiz gücümüz teker yapmak.
Abi sen buna ne ettin abi?
Ne olmuş?
Tek seferde patladı buldu.
Ya onu değişeceğim. Hepsini değişeceğim onu.
yetmiş. He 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 he.
Şambriyel lastik alacağım ona bir tane.
Babana.
O hep yırtıldı. Onu hep kestim.
Nasıl soktun buna lan?
Orası niye çıkmadı kalkmadı?
Dur. Sen buna nasıl soktun abi?
Hele. Adem. Şuraya bir üfleseniz iyi olur. Bak buralarda pislik var. Dur üfleyeyim.
Belki teker işte tamam.
Onun, ona bir teker bir lastik ne kadar mal olur? Onun arka tarafı gitmiş çünkü bayağı.
Telefon kayıp ya.
Açıldı mı? Ha. Bak bak tak girdi yerine. Bak her tarafı kapandı.
Ama bu teker olmadı işte.
Getir ölç.
Güzel güzel bitti.
Ölçüm aletini getiriyor.
Çok oldu aşağı yukarı gidiyor.
Hiçbir şey olmamış ki.
Hiç çıkmadı. Bir çek çıkar. Tamam koy yerine, bozma.
Abi.
De.
Pistonlu kollar niye basmadık motoru o zaman?
Olabilir ha. Dediği olur aslında baba.
Duvara dayayacağım, motora yanaşacağım.
Duvar diyor ki pistonlu koldan basalım.
Neyi?
Buna.
Neyine bak?
Açmak için pistonlu kolla.
Abi lan ben de dedim. Bak ben de.
Evet bak çok mantıklı.
Ben işte
Kaç oldu ya?
yirmi iki.
Kaç olacak?
yirmi iki.
Normalde yirmi iki.
Sen normalin üstünden mi vuruyorsun?
Tamam.
Tam yirmi iki.
Tamam yirmi iki sen. Odak. Ya odaklayana kadar gitti.
Olmaz hemen o dokaması lazım. iPhone değil mi?
Hı, yirmi iki, yirmi üç. Tamam, kapat onu.
Hadi kaldır. Abi.
elli kilo.
Sen elli kilo kaldırabilir misin?
Siz onu neyle geldiniz?
İteleyerek getirdik.
Aa ya kalkar kalkar.
Kalkmadı mı?
Bizim iki tekerli ara, el arabası nerede?
<laughs> Gözler karardı.
Bunlar var, beynime kan gitti.
Onu teker.
Kalktı mı kalktı işte.
Aha,
Ne oldu?
bak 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 düşer.
Neye düşer?
Dedim ya onu düşer.
He he düşmemiş. Ben sana demedim mi düşmez?
E tam yürüyende düşecek ki. Dur la dev düşeceksin Adem abi. Tekeri güzel tut. Bekle yardım edeyim.
Ya ne oldu? Bu olmadı.
Olur olur.
Hı? Tam yaz sorar bilmiyoruz.
Bu şey olmaz mı buna ya? Bir tane bizde matkap var ya bunları açmak için.
Ne? Sarsı olur, niye olmaz?
Ha.
Tamam yaptık.
Abi sana gel.
Teker yaptık. Siz gidip gezebilirsiniz.
Hakikaten tekilerine silmiş.
Hı. Tekerler bitti ya. Ön tekerler komple bitti de.
Ha, bu taraf daha çok gitmiş. Bu takviye kablosu niye motorda?
Çalışmadı bunun kömürleri de bitmiş. Büyük bir ihtimal marşı sökeceğiz, kömürlerini değişeceğiz.
Allah Allah. Şu an çalışmaz mı?
Çalışır belki ama
Hele bir çalıştır da geçsene. Teker oturacak mı?
oturmazsa biz de öyle dolaşır.
Tamam.
Tamam Mustafa. Abi Yusuf'tan söktük ya bugün bunları. Çoğu gevşemişti vidaların.
Hatta taşlar üstüne geldi abi. Ne etti?
Marşını da sökek de değişek.
Ha, bu da değişecek.
Ee,
Bu da yağ kaçırıyor.
ona da Japon sür.
Japon ama bir tane hortum alacağız onu. Bir tane boru getireydin ama taka da şey değil.
Yeter ya. Onu şey yaparız.
Yeterli olmaz. Yüke gidiyorsun. Yüke girdiğin zaman ağda gevşedi.
Onu şimdi gezeriz biraz.
Tam
Bir daha sıkarım diyor.
Bir daha sıkarız.
gezdikten sonra
Gidelim şimdi tarlaları sürmeye. Dün yağmur yağdı yeter.
hmm, karnı gitti. Altında çamur bile olur.
Çalıştı tamam. He çalıştı.
E zor çalıştı ama.
Sabah çalıştı sabah.
İyi tamam. Bu çift çeker mi? Ha yok daha gitmedi. <laughs>
Nasıl gelmedi geldi.
Geldi mi şu an? Yok gelmedi.
Geldi ama bak ha geldi.
Gelmedi gelmedi abi bak. Parmak girer buraya.
Taş nerede la?
Ya biraz geçsene bak gelip küçüldü bak.
Abi kaçı?
Şuralar herhalde sadece oramayacak. Eğri duruyor. <laughs> Şimdi yolda gittim yalpa yaparım.
Küçüldü.
Neyse koy kenara da gidelim haydi. Nere?
Bakma.
Abi ne?
Neden gidiyorum? Belki de gidiyorum.
Gideceksin he?
He.
Akşam gelmeyeceksin. Yarın veyahut da öbür gün.
Bu akşam daha gelemem de belki yarın gelirim.
Teyzem de alacak mı?
Bakayım hele hazırlarsa alacağım.
He, değil mi? Hazırlanmasınlar.
Kim var orada? Şeyde de kim var işte. Onların takımdan birkaç tane var. Bizden kimse yok da. Gün şey mi? Normalde istirahat günü.
Ne oldu?
Abi geç boş kalma.
Ne?
Yerine oturmadı ki.
Oturmadıysa oturmadı, boş ver.
Kaldırım hava gelsin bak.
Gerek yok, kalsın ya.
Geç mi lan?
Topladım her şeyi. Sen bunu götür yerine koy gel.
Babam dedi mi?
He he dedi yerine koysun. Ver şundan. Yemişsin zaten, bitmiş. Boğazımda dizi. Boğazına kalsın bak. <laughs> Kırmayı kırdım. Ha şu anda kapat.
Size görme ben.
Videoyu keselim yeter ya.
Evet arkadaşlar videoya beğeni atın lan.
<laughs> Tamam kapattım.
Aslanın da.